Merhabalar hanımlar. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere hanımlar bu güzel türbentime e, güzel bir model çalışacağız. Hemen şöyle zemin rengimi, iğnemi alayım. Modelime başlayayım. Evet hanımlar şöyle alt sırafam hazır. Şöyle modelimi biraz ilerlemiştim. Modelin ara yoluyla hemen şöyle başlıyorum. Araya 16 tane boş zürafa geçtim. Hemen 17.sini sabitledim. Ve diğerine hemen geçiş yapıp yuvamı oluşturacağım. Hemen yuvamın içinden şöyle 2 tane zürafa hazırlıyorum. İlkine göre döndüm. Burada bir tane pırpır pır hazırlıyorum. Ve tekrar diğerine geçiş yapıp sayım bir hanımlar. Şöyle. Tepeye de bir tane pırpır. Pır. ara yolumuz bu şekilde şöyle tekrardan yuvasına iniş yap Şöyle üç tane boş zürafa geçiyorum. Tekrardan yuvamın içinden şöyle üçüncüyü aldım. İçinden şöyle sabitledim kenara doğru. Burada yine iki tane pırpır e, da pır diyebiliriz hanımlar da. İkine geri dönüyorum. Burada bir tane pırpır pır işlemi yapıyorum yine. Bunu da hasıladım şekil. Ve son kalan zürafamıza geçiş yapıp sayımızı bile düşürüyoruz. Bu şekilde. Bunu da tepeye sabitleyip bir tane pırpır hazırlayacağım. Tekrar yuvamın içine iniş yapıyorum. İniş yaptığınız ipi hanımlar çok bol bırakmayın, çok da sıkmayın. Bu ayar idealdir. Tekrar 3 tane zürafa bu şekilde ilerleyecek. Toplamda 7 tane hazırlayacağım şekilde hanımlar burada hazırladığım gibi ara yolumuz bu şekilde şöyle hanımlar 40 çiçek olarak ayarlamıştım türbentimi hemen yeşil ipimi iğnemi alıyorum modelimize devam edelim Evet hanımlar şöyle ara yolumu hazırladım Burada yeşil ipimi aldım yine mi? Evet kenarda 5 tane boş zürafa bıraktım. Şöyle 7.sine sabitledim. Şu ipimi şöyle bol bıraktım hanımlar. onu altta yürüteceğim. Burada beş tane zurafa geçeceğim. Bu fazlalığı hemen keseyim. Şöyle geri dönüyorum. Bu sırada hanımlar şöyle direkt zürafalardan geçerek sayımı dörde düşürüyorum. Bu şekilde sayım 4 Hemen son yaptığımdan şöyle kenara doğru sabitliyorum. Ve ters ediyorum bu işlemi ters tarafından yapacağım yaprağına bu da şöyle 3 tane pırpır pır. şöyle ilkine geri dönüyorum bu taraftan bir tane artırma işlemi yapıyorum Evet hanımlar 3 sayımı korumuş oldum. Tekrardan ilkine geri dönüyorum. Burada yine bir tane artırma işlemi yapıyorum. Yine üç sayımı korudum. burada yine bir tane artırma işlemi tek kenar artırma işlemi yaptım hanımlar bu şekilde altı sıra çıkacağım Evet hanımlar şöyle 6 sıra. 1 2 3 4 5 6 sıra çıkmışım. Burada artık artırma işlemi yapmayacağım. Direkt 2 1 bitireceğim. 3 olan sayımı burada 2'ye düşürüyorum. bisini sabitliyorum son olarak. Şöyle kenara doğru da kestim hemen. Ve ön yüzüne çevirdim. Bu da hanımlar kenardan düz taraftan yapacağım ki artırmalarımız bu yaprağın artırmaları bu tarafa baktığı için bunun da bu tarafa bakması gerekiyor. Tekrardan aynı işlemi buraya da uygulayacağım. Bu ipimde bir sıkıntı var sürekli. Şöyle bir açık Burada da yeni 3 ile başlıyoruz. 6 sıra çıkıp sonra 2-1 bitireceğiz. Ben şu yaprağı da hızlıca hazırlayayım. Şöyle artırmayı göstereyim Artıma işlemi kenardan yapacağım diğer kenara yaptığım şekil bunu da hemen tamamlayayım Evet hanımlar yaprağımı tamamladım hemen şu ortadaki iki zürafadan şöyle ilkine sabitliyorum şu ipimi şu tarafta şöyle bolca bıraktım hemen bir diğer zürafama geçiş yaptım ortada bir tane yuva oluşturup şimdi şöyle çekiştirip aynı hiza getirdim burada şöyle kenara doğru sabitliyorum hemen şu fazlalığı keseyim burada şöyle bir tane sürafa bunu zincir dört sıra çıkacağım 4 sıra çıktıktan sonra hemen zürafalardan şöyle geçiş yaparak yuvama tekrar iniş yapıyorum. Bu şekilde tekrardan bir tane zürafa hazırlıyorum şöyle bunu da zincir şeklinde 5 sıra çıkacağım Evet hanımlar. Burada 5 sıra çıktım. Tekrardan şöyle zürafalardan bitirerek yuvama iniş yapıyorum. Hemen iniş yaptıktan sonra bir tane daha hazırlayacağım. Yine bir tane zürafayla başlıyoruz. 4 sıra çıkıp kenarlardan iniş yaparak yuvamıza iniş yapacağız. Hemen şöyle inişimi yapıyorum. ve buradan hemen kesiyorum. Şöyle hanımlar sarı ipimi iğneme alayım. Evet hanımlar şöyle sarı ipimi aldım iğneme. Burada birkaç tane daha hazırladım. Şöyle hanımlar en ortadakinden şöyle zürafamdan sabitliyorum. Buraya şöyle 6 tane pırpır pır Şöyle bu boylarda altı tane pırpır fazla da kestim. Evet hanımlar, şöyle altı tane pırpır pır hazırladım. Pırpalarımı şöyle ön yüzden iğnem alıyorum. Şöyle çevirip tek seferde sabitleyeceğim. Şöyle. Hemen burada. Evet hanımlar, şöyle tam ortadan iğnemi geçirdim. Şu ipi kısa bırakacağım. Şöyle hanımlar. Buraya 35 defa dolayacağım. Rokoko hazırlayacağım. Evet, tamam. Şöyle 35 defa doladım. Hemen şöyle iğnemden girişi güzel şöyle çıkarıyorum. Şöyle elimi bıraktım. Burada bir düzeltme işlemi yapacağım. Ben şu ince görüntüyü sevdiğim için bu şekilde. Şöyle aşağıya doğru itirdim ve tuttum. Çekiyorum hanımlar Yerebildiği kadar şurada biraz ip boşluğu kalıyor hanımlar. Bu şekilde ince. Hemen bunu şöyle ön yüzüne yatırıyorum tekrardan iğnemi alıp tam ortadan sabitleyeceğim tekrardan iğnemi arkadan ön yüzüne doğru alıyorum şöyle rokokunun içinden iğnemi ön yüze aldım hemen rokukunun altından arkaya alıyorum tekrardan önden şöyle iğnemi arkaya doğru çıkarıp sabitliyorum ve bu kadar hemen keseceğim buradan bu şekilde Diğer motiflerimi de diğer rengimle hazırlayacağım aynı şekil. Şöyle ara yolunu da hemen göstereyim bir akışını. Buradan şöyle şu ipten hanımlar şu ipten şöyle geçirip sabitliyoruz. Bir tane şöyle minicik bir tane pırpır tepesini sabitliyorum. Bu kadar şibimi koparmadan direkt bir tane atlayıp ikinciye tekrardan geçiyorum. Bu taraftan başlamamın sebebi hanımlar şu gelen ipin altta kalması için tek tek uğraşmıyorum bu şekilde. Şu gelen ipin altta kalması. Güzel oluyor hanımlar. Uğraşmıyorum tek tek. Şöyle tepesine sabitledim. Bu şekilde. Aradakini de diğer rengimle hazırlayacağım. Ben şöyle modelimi tamamlayayım. Modelimi son halde buradayım. Evet hanımlar, şöyle modelimi tamamladım. Bu şekilde elimde olan işimde hanımlar. Şöyle göstereyim. Modelin arka kısmı da bu şekilde. Evet hanımlar, 40 motif olarak hazırladım türbentimi. Evet hanımlar, bu modele bir fiyatta vereyim. Ee, Beğendiyseniz hanımlar beğeni yapmayı unutmayınız lütfen. Bu şekilde. Evet hanımlar. Yeni başlayan arkadaşlarım için de bir fiyat bilgisi vereyim. Yeni başlamışsanız hanımlar işçiliğiniz normalse 600 TL veya 700 TL'den yapabilirsiniz. İşçiliğiniz güzelse de hanımlar 1000 TL ve üzeri olabilecek bir model 1000 TL ve üzeri yapabilirsiniz. Bu şekilde. Evet hanımlar. Bugünlük de benden bu kadar. Beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayınız. Lütfen bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.